Dev kraliyet heykellerinin göğe yükseldiği Nemrut Dağı, kraliçelere adanmış Karakuş Tümülüsü ve kayaların arasında saklı bir şehir, Perre Antik Kenti. Burası tarih kokan toprakların adı Adıyaman. Adıyaman taşlara yazılmış bir tarihin üstünde yükseliyor. Kommagene Krallığı bu topraklarda Doğu ile Batı'yı buluşturan eşsiz bir kültür köprüsü kurdu. Helen ve Pers geleneklerinin harmanlandığı bu krallık, tümülüsleri, heykelleri ve antik kentleriyle hala dimdik ayakta. Şimdi gelin bu krallığın hikayesine yakından bakalım. İlk durağımız Karakuş Tümülüsü. Kommagene Kralı ikinci. Mitridates'in annesi, kız kardeşi ve kızı için yaptırdığı bir anıt mezar burası. Adını yukarıda görmüş olduğunuz kartal heykelinden alıyor. Yaklaşık iki bin yıllık bu tümülüs, kraliyet kadınlarına verilen önemin en çarpıcı simgesi. Şimdi ise Roma mimarisinin en güzel örneklerinden biri olan Cendere Köprüsü'ndeyiz. Bu köprünün en dikkat çeken özelliklerinden biri hiç harç kullanılmadan yapılmış olması. Dikkat ederseniz köprünün bir ucunda bir sütun eksik. Çünkü İmparator Septimius Severus'un oğlu Caracalla kardeşi Geta'yı öldürdükten sonra adı her yerden silinsin emrini veriyor. Bu sütun da o emrin kurbanı olmuş. Yani burası sadece bir mühendislik harikası değil, aynı zamanda Roma tahtındaki bir kardeş kavgasının da izlerini taşıyor. Kommagene Krallığı'nın yazlık başkenti ve yönetim merkezi Arsemiya'dayız. Burası taşların konuştuğu bir yer. En dikkat çekici şeylerden biri kaya üzerine yazılmış dev bir Grekçe yazıt. Anadolu'daki en uzun antik Grekçe kitabe bu. Kral Antiochos babası Mitridates'i onurlandırmak için yazdırmış. Satır satır devletin nasıl kurulduğunu, inanç düzenini ve geleneklerini anlatıyor. Bir başka dikkat çekici detay tokalaşma sahneleri. Antiochos'un Herakles'le el sıkıştığı bir kabartma var. Başında sivri uçlu tacı, üzerinde süslü pelerini ve gösterişli kıyafetleriyle Antiochos Herakles'ten daha uzun, daha güçlü tasvir edilmiş. Elini ise tokalaşmada üste koymuş. Bu da ben üstünüm demenin taş üzerindeki en açık ifadesi.
Adıyaman denince akla gelen ilk yer. Burası Nemrut Dağı. UNESCO tarafından dünya mirası ilan edilen bu yer, Türkiye'nin tarih sahnesindeki en çarpıcı izlerinden biri. Şu anda iki bin yüz elli metre yükseklikte bir kralın hayalini görüyorsunuz. Kommagene Kralı birinci Antiochos öldükten sonra kutsal kabul edilen figürlerle yan yana oturmak istiyor. Ve bu yüzden bu zirveye dev heykellerle dolu bir tapınak mezar kompleksi inşa ettiriyor. Karşınızda duran bu heykeller Zeus, Apollon, Mitras, Herakles ve Antiochos'u tasvir ediyor. Peki Kommagene Kralı bu heykelleri yaptırarak ne anlatmak istedi diyecek olursanız, kendini onlar kadar yüce ve güçlü tasvir ediyordu. Bir yandan kutsal bir soya sahip olduğunu iddia ederek krallığını yüceleştiriyor, diğer yandan Doğu'nun Pers inanç figürleriyle Batı'nın Yunan inanç figürlerini aynı yerde birleştirerek krallığın Doğu ile Batı arasında bir köprü olduğunu simgeliyordu. Antiochos'un mezarının bu taş tümülüsünün içinde olduğu düşünülüyor. Ancak bugüne kadar hiçbir kazı mezarı ortaya çıkaramadı. Nemrut aslında bu yüzden sırrını saklamaya devam ediyor. Adıyaman'ın Besni ilçesinde harika manzarasıyla Kızılin Kanyonu'ndayız. Fırat Nehri'nin kollarından Göksu'nun birleştiği bu muazzam noktada doğayla iç içe bir yolculuğa çıktık. Hatta tekne turu yaparak bu güzellikleri suyun üzerinden de keşfettik. Etrafımızda gördüğünüz bu mağaralar ve kaya obrukları bölgedeki yerleşimin milattan önce üç binlere kadar uzandığını gösteriyor. Yani burası beş bin yıllık bir tarihe tanıklık ediyor. Şimdi ise Perre Antik Kenti'ndeyiz. Burası Kommagene Krallığı'nın beş büyük şehrinden biriydi. Ticari ve askeri açıdan çok önemliydi. Ama burayı asıl özel kılan, göz alabildiğine uzanan kaya mezarları. Sanki dev bir açık hava mezarlık müzesindesiniz. Kayalara oyulmuş mezar odaları, avlular ve sunak taşlarıyla büyüleyici bir manzara sunuyor. Tarih okuduk, taşlara dokunduk, binlerce yıllık izlerin peşinden yürüdük. Şimdi veda vakti. Ama Adıyaman hafızamızda kalmaya devam edecek.